Unutulursa biz hatırlatacağız. Sonra devam ediyoruz.
Bir arkadaşınız var mı? Günaydın, Doktor Miranda. Değil mi? Doktor Miranda. Üniversitedeyken Miranda adında bir arkadaşım vardı. Maria Elena Miranda. Siz de San Estebanlı Miranda'lardan olmayasınız. İnanılmaz bir belleği vardı. Biz ona küçük ansiklopedi derdik. Sonra ona ne oldu bilmiyorum. Sanırım tıp öğrenimini tamamlamış ve doktor olmuştur tıpkı sizin gibi. Ben diplomamı alamadım. Doktor Miranda, bilin bakalım diplomamı neden alamadım? Bunu bilmek için hafızanızı çok yormanıza gerek yok, değil mi? Neyse ki Gerardo vardı. Gerçi o da beni bekliyordu diyemeyiz ama sanırım beni hala seviyordu. Bu yüzden üniversiteye dönmem gerekmedi. Şanslıydım. Hobi sözcüğü çok doğru olmaz. Çekingenlik diyelim. Ben de tıp bilimine karşı bir çekingenlik oluşmuştu. Seçtiğim meslekten yana hiç güvenim kalmamıştı. Ama ne derler bilirsiniz. Yaşam sonlanıncaya dek sürüp gider. Bu yüzden diyorum ki acaba yeniden başvursam mı? Beni yeniden okula almalarını istesem mi? Geçenlerde gazetede okudum. Artık askerler yönetmiyormuş. Üniversiteler atılan öğrencileri yeniden alıyorlarmış.
Ben de durmuş burada çene çalıyorum oysa kahvaltı hazırlamam gerekiyor değil mi? Şöyle güzel bir kahvaltı. Bakalım ne seversiniz? Mayonez ve jambon. Mayonezli jambonlu sandviçler. Aa, bizde mayonez yok. Ama jambon var. Gerardo jambonu sever. Nelerden hoşlanırsınız? Hepsini öğrenirim. Ah, mayonez olmadığı için çok üzgünüm. Bakın doktor. Bir süre daha böyle monolog halinde sürdürmek zorundayız. O zamana dek o şeyi siz ona tıkaç dersiniz. Çıkaramayız. En azından Gerardo uyanana kadar. Gerçi onu da artık uyandırsam iyi olacak değil mi? Bu arada telefon kulübesinden garajı aradım. Neredeyse gelirler. Biraz gergin görünüyorsunuz. Bunu arabanızdan aldım. İzinsiz. Ben şöyle güzel bir kahvaltı hazırlarken biraz Schubert dinlesek mi? Ölüm ve kız.
Bu dörtlüyü dinlemeyeli o kadar uzun zaman oldu ki. Radyoda çalınca hemen kapatıyorum. Sokağa da pek çıkmamaya çalışıyorum. Oysa Gerardo'nun birçok sosyal etkinliğe katılması gerekiyor. Her seferinde dua ediyorum. Gittiğim yerlerde Schubert çalmasınlar diye. Geçenlerde bir yemeğe davetliydik. Davet sahipleri de çok ama çok önemli kimselerdi. Derken ev sahibesi bir Schubert plağı koydu. Ben o anda koşup bir kapımı kapatsam yoksa çıkıp gitsem mi diye düşünmeye başlamıştım ki. Vücudum benden önce karar verdi. Oracıkta hastalandım. Gerardo'nun beni eve getirmesi gerekti. Onları da orada öylece Schubert dinlerken bıraktık. Kimse bana ne olduğunu anlamadı. Bu yüzden hep dua ediyorum gittiğim yerlerde Schubert çalmasınlar diye. Deli.
Oysa bir zamanlar, hatta şimdi bile benim en sevdiğim besteci Schubert'tir. Onda son derece soylu bir yaşam anlayışı vardır. Kendi kendime defalarca söz verdim. Bir gün gelecek, onu yeniden dinleyecektim. Hem de sizinle. Haklıydım. Bundan sonra çok şey değişti. Düşünsenize. Az daha bütün koleksiyonumu kaldırıp atıyordum. <laughs> Ne çılgınlık. Bu dörtlük ne harika değil mi sevgilim? Bundan sonra onu dinleyebilirim. Hatta konserine bile gidebilirim. Schubert'in eşcinsel olduğunu biliyor muydunuz doktor? Tabii ki biliyordunuz. Siz değil miydiniz? Her seferinde defalarca tekrar tekrar kulağıma fısıldayan o kaset miydi doktor? Yoksa her seferinde biraz daha saf ve temiz kalsın diye yenisini mi alırdınız?
Günaydın sevgilim. Kahvaltı henüz hazır değil.
Nereye basıyorum?